Alo, Şule.
Merhaba Ali.
Senin bu saatte uçakta olman gerekmiyor muydu? Ben de birazdan havaalanına gitmek için evden çıkacaktım.
Ee, son anda bileti iptal ettim canım. Yarın geliyorum. Bütün ekip bir gece daha kalmaya karar verdik.
Neden daha erken haber vermiyorsun Şule? Şirkette bir sürü işim vardı.
Özür dilerim. Ar- yani araya bir sürü şey girdi. Ben arayamadım seni. Şimdi kapatmam gerek tatlım. Yarın görüşürüz. Akşama seni çok güzel bir sürpriz bekliyor Ali.
Ali kesin yalan söylüyor. Olayı basit indirmeye çalıştı ama adım kadar eminim. Ortada ciddi bir durum var.
Selda Hanım, Emine Hanım yemekler hazır, sofrayı kuralım mı diye soruyor.
Tamam kursunlar. Kerim de gelir birazdan. Ne kadar güzel olmuşsun. Ya günlerdir elbise arıyordun kendine. Hiç gerek yokmuş. Senin her halin güzel.
Teşekkür ederim anneciğim.
Çok güzel görünüyorsun Tuğba. Bir de elbisem yandı diye dertleniyordun. Bak bu elbiseyle ne kadar güzel görünüyorsun.
Çünkü benim kızım çok güzel.
Ay abartmayın ama.
Sen nereye?
Hmm. Arkadaşlarla beraber yemek yiyeceğim anne.
Ama yemeği dışarıda yiyeceğini söylemedim Beren.
Son anda karar verildi. Aradılar, kıramadım ben de.
Neyse ben çıkıyorum.
İyi eğlenceler. Sana da Beren.
Sağ ol anne.
Sen nereye gidiyorsun?
Üf, arkadaşlarımla yemeği dedim ya.
Seni tanıyorsam Ali'den hesap sormaya gidiyorsun.
Yanılıyorsun canım. Bana laf yetiştireceğine sen gitsene. Hem biliyorsun ki nikah şahidi olmadan nikah kıyılamıyor.
Tamam.
Beren,
İyi akşamlar Ali.
senin ne işin var burada?
Burada mı konuşacağız?
Kusura bakma ben seni...
Bırak bırak. Ne kadar dağınık olduğunu biliyorum zaten.
Sen akşam akşam beni eleştirmeye mi geldin ya?
Buraya neden geldiğimi çok iyi biliyorsun Ali. Babamın yanında beni yalancı durumuna düşürdün. İki tane adam seni götürmedi mi? Niye inkar ediyorsun?
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum Beren.
Ben tam da bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Sen ne işler çeviriyorsun? Ya mafyaya falan mı bulaştın?
Saçmalama ya. Benim mafyayla ne işim olur Beren? Bugün görüştüğüm kişi çok eskiden tanıdığım birisi. Kerim amcaya yapılan saldırıyla bir alakası olup olmadığını öğrenmek istedim. O da isteğime karşılık verdi. Hepsi bu. Yani bu kadar abartılacak bir şey yoktu.
Artık inkar etme Ali. Ortada büyük bir sorun olduğundan eminim. Ya odama zorla güvenlik kamerası yerleştiriyorsun. Üstüne yetmezmiş gibi evin bütün alarm sistemlerini değiştiriyorsun. Bir de iki sabahtır işe giderken adamlar görüyorum. Sen bizi takip mi ettiriyorsun?
Sen onu nasıl anladın ya? O adamlar profesyoneldi.
Demek ki o kadar profesyonel değillermiş.
Tamam Beren, tamam. Seni merakta bıraktığım için özür dilerim.
Sana bir şey oldu diye çok korktum. Doğrusu seni bir daha göremeyeceğim sandım.
<laughs> O kadar da değil Beren.
Seni bencil. Sana bir şey oldu diye korkudan kahrolurken sen karşımda gülüyor musun? Ali sen tam bir pisliksin.
Benimle doğru konuş Beren, yoksa...
Yoksa ne?
Birini mi bekliyordun?
Yok hayır, kimseyi beklemiyorum.
Şule mi yoksa?
Şule burada değil.
Babamın bu akşam geleceğini söylemiştin.
Hayır, yarın gelecek Beren.
Ali, evde olduğunu biliyorum hayatım.
Üf, ne yapacağız şimdi?
Ne demek ne yapacağız Beren? Gideceğim, kapıyı açacağım, gelecek.
Sakın Ali kapıyı açma. Annemle bir daha tartışamam.
Ne yapayım Beren? Başka çarem yok.
Boş ver açma. Çalıp çalıp gider zaten.
Ayıp bir şey yapmıyoruz Beren. Kimseden gizlim saklım yok benim.
Ali eğer o kapıyı açarsan seninle bir daha asla konuşmam. Şule kesin olay çıkaracak.
O zaman seni saklamak lazım. Da burası olmaz. Hadi yukarı.
Yatak odasına saklanırım.
Olmaz, olmaz, olmaz banyo.
Ya neden?
Yatak odası olmaz Beren. Banyoya git.
Ya uf tamam. Yavaş.
Hiç boşuna.
Neden kapıyı açmadın?
Dışarı çıkacaktım da giyiniyordum.
Nereye gideceksin?
Bir iki arkadaşla buluşacağım Şule.
Ben geldiğime göre gitmezsin artık.
Söz verdim. Çıkacağım.
Ama ben
Sen bana dönmeyeceğim dedim. Ben de plan yaptım Şule.
sürpriz yapmak istemiştim.
Söz. Başka zaman bunu telafi ederiz.
Ama yemek yapacaktım.
Ben onları dolaba yerleştireyim. Daha sonra yaparsın. Hem yemeklerini de çok özledim bak.
Ben çıkmadan banyoyu kullanabilir miyim?
Geç kalıyorum Şule. Yarın telefonlaşırız, olur mu?
Tamam, istersen bekleyeyim beraber gidelim.
Hiç gerek yok. Zaten farklı yönlere gideceğiz.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Tüh. Benim yüzümden sürprizin de bozuldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.